Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Yarım çay bardağı yeşil mercimek, birazcık kıyma ile tadı doyumsuz güzel bir çorba tarifi paylaşacağım. Büyük boy bir tane kuru soğanı doğrayarak tarifin yapılışına başlıyorum. Kuru soğanı doğradım, kenara aldım. Tarif için elli gram kıyma kullanacağım. Tencere içerisine alıp üzerine bir kahve fincanı zeytinyağı ilave ediyorum. Kısık ateşte kıymanın buzu çözülünceye dek pişecek. Kıymanın biraz buzu çözüldü. Pişen kıymanın üzerine doğramış olduğum kuru soğanı ilave ediyorum. Kıyma biraz da kuru soğanla pişecek. Yıkamış olduğum yarım çay bardağı yeşil mercimeği ilave ettim. Yeşil mercimek piştikten sonra bu görüntüsünden hiçbir farkı olmayacak. Görüntüsünü ve rengini hiç kaybetmeyecek. Suyu kararmayacak. Güzel bir çorba tarifi bugün sizleri bekliyor olacak kanalımda. iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Tencere içerisine biraz malzemeleri unla kavuracağım. Mercimeğin rengini kaybetmeme sebebi içerisine eklediğim un. Un hem rengini yeşil mercimeğin suyuna vermeyecek, hem yeşilliğinden mercimek hiçbir şey kaybetmeyecek. Videonun sonunda göreceksiniz. Aynı başta nasıl çiğ haliyle eklediysem pişince de aynı renkte olacak mercimek. Biraz da unla kavruldu malzemeler, içerisine su ilave ediyorum. Toplamda iki litre su ekleyeceğim tencere içerisine. Birazını ekledim. Un topaklanmasın diye karıştırarak ilave edeceğim suyu içerisine. Geri kalan suyu ekliyorum. Karıştırarak çorbayı içerisinde un olduğu için kaynayana dek karıştırarak pişireceğim. Sonrasında kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Çorbanın suyu kaynayana dek yavaş yavaş karıştırıyorum. İçerisinde un olduğu için topaklanmalar oluşmasın diye yavaş yavaş kaynamaya başladı.
Kaynayan çorbanın içerisine yarım yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Görüyorsunuz rengini tam anlamıyla piştiği zaman aynı renkte kalacak çorbanın mercimeği. Çorba pişmeye devam ediyor. Bu aşamada altını kısıyorum ve çorbanın terbiyesini hazırlayacağım. Çorbanın mercimeği pişe dursun. Ben çorbanın terbiyesini hazırlamaya geçtim. Bir tane tam yumurtayı kase içerisine aldım. İçerisine yarım limon suyu ekleyeceğim. Limon suyunu ekledikten sonra yumurta ve limon suyunu çırpıyorum. Yumurta beyazını kullandığım için iyice çırpmam gerekiyor. Çorbanın üzerinde piştikten sonra tortular oluşmasın diye. beş yemek kaşığı yoğurt ilavesi yaptım. Kullanmış olduğum yoğurt ev yoğurdu. Biraz sert kıvamlı değil. İçerisine çorbanın suyundan iki kepçe ilave edeceğim. Bu şekilde çorbanın terbiyesini hazırlamış oluyorum. Yapımı kadar terbiyesi de pratik olan güzel bir çorba tarifi. Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak bir lezzet. Hem çocukların hem de büyüklerin severek yiyeceğini düşünüyorum bu çorbayı hazırladığınızda. Çorbanın içerisindeki mercimek pişti. Görüyorsunuz rengini hiçbir şekilde kaybetmedi. Suyu kararmadı. İçerisinde un olduğu için. Sadece mercimeği kendi kendine pişirseydim suyu kararacaktı. Mercimekler dağılacaktı. Gördüğünüz gibi mercimek de dağılmadı. Sizlere pişip pişmediğini de az sonra göstereceğim. Hiçbir şüpheniz olmasın. Düşünebilirsiniz pişmemiş tabii ki dağılmaz diye. İçerisine terbiyeyi ilave ediyorum. Biraz da terbiye ile pişireceğim. Yaklaşık beş dakika kadar orta ateşte terbiye ile pişireceğim. Zaten içerisindeki mercimek, diğer malzemeler piştiği için çok fazla terbiyeyi pişirmeye gerek yok. beş dakika orta ateşte pişmesi yeterli. Görüyorsunuz kıvamını. Sizlere az sonra mercimeği de göstereceğim. İçerisinden bir kaşık ile alarak ne suyunda bir renk değişimi oldu, ne mercimekte bir renk değişimi oldu. Sizlere yakın olarak da göstereceğim. Görüyorsunuz mercimeğin rengini. Elime alıp ufak bir test yapacağım. Belki pişmediğini düşünürsünüz diye. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi mercimek istediğim kıvamda pişti. Tencerenin altını kapatıp biraz on beş dakika beklettikten sonra servise alıyorum. Pratik, lezzetli, kıvamı yerinde bir çorba arıyorsanız kesinlikle bu tarifi denemenizi sizlere öneririm. Herkesin pratik bir şekilde yapabileceği bir lezzeti daha sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Üzerine toz kırmızı biberli zeytinyağı gezdiriyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyini ölçüde kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından bakabilirsiniz. Bir lezzetin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.